Videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Beyamı çöldeki e, Astral Temple yani e, Astral Tapınağı'nı bitireceğiz arkadaşlar. E, şimdi hızlıca geçelim. Arkadaşlar, arkadaşlar ihtiyacınızı eğer bilmiyorsanız size o piramitteki şeyi açmanız lazım. Astral Tapınağı'nı yani Astral Temple'ye gitmek için. Bazı kişilerde bu kapı kapalı oluyor. Nedenlerini ben biliyorum. Ee, arkadaşlar şey, o şey için oluyor o. Ee, tüm ayıları kurtarıp kovanı bitirdikten sonra e, kraliçe arı, arı parti düzenliyor ayı köyünde. Ee, şey kıyafet yerinde arkasında e, bir tane şey kö köstebek oluyor ve kapıları kapılarımız size açık layık diyor. Yani girebilirsiniz diyor. O, o köstebek geldikten sonra mesela ona onu dinleyip şeyden partiden çıktığınız zaman buraların kapısı açılıyor arkadaşlar. Şimdi hızlıca gidelim, burayı açalım. Ee, arkadaşlar onun için bunun galiba burada olması lazım. Ve şu artı gibi şeyin yuvarlak artı gibi artı yuvarlak gibi şeyin burada olması lazım galiba. Yok, bu değil. Bu değil. Şaşırmışım. Arkadaşlar şuradaki heh, böyle olacak. Şimdi bunlar yok oluyor. Şimdi açılması lazım. Gördüğünüz gibi açtık arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Ben nasıl bitireceğini ve, ve nasıl bitirileceğini göstereceğim. Sonraki videoda da ee, şey Kar Vadisi'ndekini köstebek madenlerini yani Mole Mines'i bitireceğim İngilizcesi olan. Onu da bir göstereceğim, bitireceğim. Onun açması falan yok arkadaşlar. Onu böyle şifre mifre bir şey yok. Direkt otomatik böyle kapı kapıya girebiliyorsunuz. Arkadaşlar böyle böyle hızla geldik. Burada bir yer var. Ben burada biraz zaten arkadaşlar böyle geldik sadece. Ama olacak falan yok. Böyle böyle oldu. Arkadaşlar buradan geçtikten sonra dönüyoruz. Şimdi diyeceksin ki oraya nasıl atlayacağız? Bak dokuz oradan Arkadaşlar dikkat bakarsanız şuraya o şeyinizin atlama şeyi var. Sizi direkt oraya gönderiyor. Tamam, acele ettik. Arkadaşlar buraya da geçiyoruz. Şuraya geldik. Arkadaşlar şimdi e, burada şey emojiler de var. Onları da göstereceğim size. Şöyle göstereyim. İşte şurada bir tane var. E, bu galiba şu olması lazım. Tam bir hatırlamıyorum ama ama bu olması lazım. Arkadaşlar bak. Bir de şuraya gelip böyle köpek sallarsa gördüğünüz gibi de bizi veriyor. Yani bu şey açılıyor. Yani bu galiba bunu açıyor. Bir de siyah galiba. Ama açmıyor da olabilir. Şimdi devam etmek için ben geliyoruz, geçiyoruz. Arkadaşlar böyle geçeceğiz. Şimdi bir gibi topu orada bir tane geçiyor. Bir A'ya bastık mı tamam. Arkadaşlar böyle sona geçiyoruz, zıplıyoruz. Aynı şekilde sona kadar geçeceğiz. Arkadaşlar en sonunda zıplayıp buraya geleceğiz. Ve gördüğünüz gibi kapıyı açtım. Bunun iki bölümü var. Şu an birini bitirdik. İkincisine geçeceğiz. Arkadaşlar e, isterseniz oradan az önceki gibi böyle zıplaya zıplaya geçebilirsiniz. Ben böyle yapacağım. Şöyle A A sonra B'ye basacağım. Zıplayıp buraya geleceğim arkadaşlar. Sonra buraya geldik. Burada e, burada bir tane var. Ama şu anda birazcık zor, hatırlamıyorum ki neyi verdiğini. Ama geldi göstereceğim yani size. Ben açtığım için. Doğru sonunda. Ya öyle değil. Bayağı oldu. Arkadaşlar şurada bir tane var. Yani böyle böyle. Bu neyi veriyordu ben de hatırlamıyorum. Şunu veriyor olabilir mi? E galiba evet evet bunu veriyordu. İyi düşünmüş. Sonra burada çıkalım böyle arkadaşlar. Çıkmak bence girmekten kat kat kolay. Girmek çok zor bence. Heh, nereden gidecektik biz?
Ha, evet var. İşte sonra buraya geliyoruz. Ee, onun için böyle tırmanmak lazım arkadaşlar. Böyle böyle tırmandık, en sonunda buraya geldik. Buradan A'ya basıp geçtik buraya. Şimdi buradan nasıl atlayacağız? Arkadaşlar A, A birazcık üstüne yürüyoruz. Dur olmadı. Çok bekleyecek. Arkadaşlar önce A, B, A, B. Evet böyle olmalı. Karıncanı yere düştüğüm için bir tane daha oldu. İşte sonra buraya gelip şuradaki değişiğe vurarak açabiliyoruz. Burası açıldı. Arkadaşlar oradan şuraya atlayıp yapmak çok zor. O yüzden kamerayı ekrana böyle döndürüp böyle iki kere A'ya bastım mı zor zor olsa tutunuyor. İşte sonra buradan atladı. Ben bunu işte hatırlamıyorum. Arkadaşlar o kadar uğraşmaya gerek yok. Şuna basacağız A B'ye. Hı? Arkadaşlar. Buradan A B'ye bastık. Böyle buraya geldik. E, bu galiba bunu vermesi lazım. Hiç olmaya da bilir ama galiba onu vermesi lazım arkadaşlar. E, buradan da geldik. Bunu açtık. Gördüğünüz gibi artık uzay deme, uzaya benzeyen yeri açtık. Uzay gibi görünen işte yeri açtık. Şimdi buradan sonuna kadar gidiyoruz. Bak burada bir beyaz çizgi var. Heh, açıldı. İşte bunlardan bilgi almamız lazım. Hadi bir şey vermedi. Astral kumarlara hoş geldiniz. Biz ruhlar size yardım etmek için. Arkadaşlar bunun adı astral kumarlar mı? Evet, astral kumarlar diyor. Arkadaşlar isterseniz isterseniz bununla, isterseniz de isterseniz gemiyle, isterseniz de böyle hızlıca zıplaya zıplaya gelebilirsiniz sonra şuradaki şeye. Yerin siyah olduğuna bakmayın. Kumlar var, biz çok görünmüyor. Herkes de öyle olmuş. Herkes de öyle. Herkes de simsiyah gözüküyor. Şimdi gelelim. Arkadaşlar buna basarak şuradaki şeyler var. Bunlar açıyor, ona ben anlatacağım. Ben söylemem lazım. Arkadaşlar iki kişiyle yaptığınızda çok daha kolay oluyor. Ama şöyle arkadaşlar böyle böyle tek başına oynayabilirsiniz. Bunu alalım. Bak arkadaşlar anlamak lazım buraya gelin. Arkadaşlar videonun oraya çıkıyorsunuz. Arkadaşlar şuralara kadar gelin. Bakın gördüğünüz gibi orada ışıktan dolayı geçti. İşte A B şimdi.
Abi göbek saldırısı. Ana olmadı. Arkadaşlar olmadı, tekrar deneyeceğiz. Olmadı arkadaşlar. Tekrar aynı yere geleceğiz. Aynen gene aynı yere. Hı, geldik. Mesela ben buraya geldim. Hı, bu şu anda böyle gözüküyor zaten ama atladı. Dur. Mesela şöyle A B göbek saldırısı yapıyor. Buraya geçeceğiz. Sonra dur. Sonra arkadaşlar. A B göbek saldırısı yapıyor. Buraya geçtik. Oradan şimdi böyle doğru sonra doğru gidip şuna bastık mı? Hmm. Heh, burada. Buna doğru gideceğiz arkadaşlar. Şimdi yeni bir yer daha açılacak. Onu da yaptıktan sonra bir sonraki daha gelecek. İki tane daha var ama bunu yaptıktan sonra bir kalıyor. Bunu da yaptıktan sonra yani oyunun bitmesine çok az kaldı. Ee, arkadaşlar şöyle bir şöyle geçelim yeni bir ama az önceki gibi. Biraz daha var ama. İlk bu kapı açmaya kadar. Sonra o bakın arkadaşlar. Bir birazcık daha arkadaşlar. Geldik en zor yerlerine. Arkadaşlar bunu yapalım mı? Çok kolay, işimiz çok kolay, çok kolay olacak ama birazcık zor olsa da deneyeceğim.
Bitirmem.
Bitti bakın arkadaşlar. Aynı şekilde buna da B'ye basarak şurası, şurası açıldı. Şimdi ne? Hemen gözüküyor. Arkadaşlar şimdi ilk baştaki yere gidiyoruz. Eğer anlamadıysanız benim gibi benim gibi buradan uzaklaşarak evet ilk baştaki yere gidip oradaki gemiyi alıp geçmeye çalışıyoruz. Yoksa o gemiyi alamazsak oyunu bitirmek aşırı zor oluyor. Yani ben bitireni görmedim. Evet. Gemisiz bitireni hiç görmedim arkadaşlar. Ben gemisi ilk başta Gemisiz gitmiştim ama en son yanında gemisiz son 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 yapacağımız şey gemisiz gittik. Eksiğimiz yok arkadaşlar. Siz gibi bir şey olur arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. O az önce gösterilen açık, az önce açık olan ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada mor bir tane ateş gibi bir şey var. Işık. Kayın üstünde. Şurada yukarıdaki kırmızı şey değil tabii ki de bu. Ee, geliyoruz geliyoruz. Geldik geldik geldik. Ee, tamam. Evet. Arkadaşlar tam da o şekilde geçeceğiz. Şu yukarıdaki kanguru gibi şeyin tam burada olması lazım. Sonra A B A B yapıp buraya tuttuk mu D'ye bastık. Gördüğünüz gibi yeni bir yer daha açıldı arkadaşlar. Artık gemiyle memiyle işimiz kalmadı. Sadece hızlıyla hızlıca yukarıya çıkıyoruz. Arkadaşlar hızlıca yukarı çıkacağız. Ve gördüğünüz gibi yukarıya. Arkadaşlar dört tane var. Ben önceden yaptığım için dört tanesi hepsi gözüküyor. Ama siz eğer şu an benim yaptığımı yapmadıysanız, daha doğrusu çok kişi yapmamıştır da. Yani arkadaşlar şuraya tırmanıp buraya geleceğiz. Burada ilk az önceki şeydeki gibi, e, birinci bölümdeki gibi şey yapacağız, şey tırmanacağız. Arkadaşlar şurada bir şey var gördüğünüz gibi. Buna atlayacağız. Evet atladık. Bunu da yaptıktan sonra şu en sondaki dördüncü geliyor. Arkadaşlar ben atmıştım normalde bunların hepsi. Bir hata var. Kapalı gözüküyor ama hepsi bende var şu an. Hepsinin hepsinin kıyafetleri bende var. Hepsi de kıyafet arkadaşlar. Emoji emoji şu an yok. O kutu. Bu, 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 bu dört kutu. Bunlarda hiç kıyafet, bunların hepsi kıyafet kutusu. Hepsinde kıyafet gibi şeyler çıkıyor. Hızlıca aşağıya aşağıya inelim. Az önce arkadaşlar söylemeyi unuttum. Az önce benim kolu bir tane kol vardı, onu indirmeniz lazım. Ona onu vurmanız lazım, yoksa olmuyor arkadaşlar. Buraya geldik. Parayı aldık ve gördüğünüz gibi geçtik. Geç, gide bastık ve gördüğünüz gibi ee, şöyle çıkalım.
Gördüm. Kaç.
Hı, arkadaşlar şu piramitten girip buradan çıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi e, bitirdik astral tapınağını. Bence iyi bir video oldu. Bir sonrakinde de Kar Vadisi'nde e, köstebek madenleri yani Mole Mines'i bitireceğiz. İyi günler, Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.